Evet, selamlar arkadaşlar. Hiper Zeka'dan Hakan Hoca ben. Bu bölümde ne yapacağız? Analitik düşüneceğiz. Sakarya Savaşı ve Büyük Taarruz süreçlerine ilişkin görselimiz ekranda mevcut. Vakit kaybetmeden bakıyoruz görselimize. Verilen haritalardan hareketle soruları cevaplayınız diyor. İlk harita Sevr Antlaşması'na göre Anadolu paylaşımını gösteriyor. İkinci harita Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'nin sınırlarını gösteriyor. Ve sorular hemen peş peşe geliyor. Arkadaşım videoyu durdur, haritaları incele. Sonra benimle birlikte bu soruları çöz. Hemen sardırdık ve sorularımızı büyüttük. Der ki Sevr ve Lozan haritaları karşılaştırıldığında hangi alanda kazanımlar elde edildiği söylenebilir? Arkadaşlar bir kere toprak kazandık. Yani sınırların büyümesi noktasında kazanımımız var. Peki istiklal ve bağımsızlık unsurlarımızda da kazanımlardan söz edebilir miyiz? Evet. Bir kere ekonomik bağımsızlıkta, toplumsal bütünlükte bir sürü şeyde kazanım elde ettik. Ama sadece haritaya baktığımızda neyi görüyoruz arkadaşlar? Bir kere Boğazlar Komisyonu dışında bir bölgede istiklalimizi sınırlandıracak bir durum yok. Peki hemen ikinci soruya geçtik. Haritalar karşılaştırıldığında misak-ı milli kararları tam olarak gerçekleştirilmiş midir? Hayır diyorum. Neden? Çünkü Sevr Antlaşması'nı zaten geçiyoruz. Misak-ı milliye taban tabana zıt da. Lozan'a geldiğimde bir bakıyorum arkadaşım. Boğazlar hala uluslararası kontrolde. Başkanı Türk olan bir komisyon bile olsa. Peki bir bakıyorum Hatay misak-ı milli sınırları dışında. Batum misak-ı milli sınırları dışında ve Musul konusu henüz çözülememiş. Yani Suriye sınırında, Irak sınırında ve Kafkas sınırımızda kazanımlar elde edemediğimizi görüyoruz arkadaşlar. Ama yine de misak-ı milli büyük ölçüde sağlanmıştır diyebilir miyiz? Evet, büyük ölçüde sağlanmış ama tamamen sağlanmış diyemeyiz arkadaşlar. Büyük ölçüde dedik ve geçtik üçüncü soruya. Lozan haritasında tam bağımsızlık ve ülke bütünlüğü ilkesine aykırı durumlar nelerdir? Bir kere hemen ülke bütünlüğünü tehdit eden Boğazlar Komisyonu'nun varlığına bir bakalım. Komisyonun varlığı ülkenin toprak bütünlüğünü ve siyasi egemenlik sahasını zedeleyen bir durumdur. Arkadaşlar bunun yanına Hatay ve Musul'u da ekleyebiliriz tabii ki. Bunlar da toprak bütünlüğümüze yani misak-ı milli bütünlüğümüze aykırı e, kararları içerir. Peki Lozan haritasında kesinleşmemiş sınır neresidir arkadaşlar? Kesinleşmemiş sınır Lozan haritasında tabii ki Irak sınırıdır. Hemen şuraya Irak sınırı yani Musul meselesi diyelim.
Bunu dedikten sonra arkadaşlar karar alınmış olsa bile kararın ucu açık olduğu için Hatay yani Suriye sınırı da kesinleşmemiştir. Neden? Çünkü Hatay Özerk Yönetimi kurulması ve ileride aidiyetiyle ilgili referandum yapılması şartlarıyla Suriye'de bırakılmıştı. Ancak Fransızlar Suriye'den çıkarsa Türkiye garantör devlet ve Türklerin haklarını koruma yetkisine dayanarak e, Hatay meselesine müdahale edebilecekti. Ama arkadaşlar çözümsüz kalan, hakkında karar alınmayıp konferans dışına itilen tek karar budur. Yani bu durumla ilgili karar alınmadı. Karar yok. Ötelendi. Türkiye ile İngiltere'nin ikili görüşmesine bırakıldı. Taraflar arasında Haliç Konferansı düzenlendi. Yine sonuç çıkmadı. Konu Milletler Cemiyeti'ne havale edildi. Milletler Cemiyeti de İngiliz yanlısı karar alınca Türkiye bunu tanımadı. Ve nihayet Şeyh Said isyanı ile eli, eli zayıflayan, iç politikadaki zafiyeti dış politikada da elini kolunu bağlayan Türkiye bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Musul'u İngiliz mandasındaki Irak'a bırakmak zorunda kaldı arkadaşlar. Peki haritada, haritada ulusal bağımsızlık ve vatanın bütünlüğü ilkesi ne? Uygunluk incelemesi yapıyoruz. Hangi harita daha uygundur? E tabii ki Lozan haritası. Neden arkadaşlar? Bir kere Türk devletinin bağımsız sınırları büyümüştür. Bağımsız sınırları büyüdü. Bu bir. İki arkadaşlar, misak-ı milli dediğimiz bağımsızlık yeminimiz, misak-ı milli büyük ölçüde, büyük oranda sağlandı diyoruz. Evet. Şu ü'müze noktalarımızı da koyalım. Çok güzel bir yazımız var. Evet arkadaşlar, analitik düşün sorularımızı cevapladıktan sonra birlikte limitleri zorlayalım. Hadi bakalım, limitleri zorlanın birinci sorusundayız. Ne diyor bize bu? Lozan Antlaşması'nın verilen maddelerinden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Limitleri zorla. on sekizinci test. Hemen baktık on sekizinci testin birinci sorusunda. Türk devleti ekonomik bağımsızlığa kavuşmuştur. Peki maddeleri bir eşleştirelim bakalım. Yunanistan'dan savaş tazminatı almışız. Boğazlarla ilgili madde var. Gayrimüslimlerle ilgili madde var. Boğazlarla ilgili madde var. Arkadaşlar Türkiye'nin egemenlik hakkı sınırlandırılmıştır. Ne ile? Boğazlar maddesiyle ulaşabilirim. Diğer devletlerin iç işlerimize karışması engellenmiştir. Azınlıklar maddesiyle. Arkadaşlar Yunanistan'ın savaş sorumlusu olduğu kabul edilmiştir. Doğrudur çünkü savaş tazminatı ödüyor arkadaşlar. Ama Türk devletinin ekonomik bağımsızlığıyla ilgili bir karar yok. Eğer bu kararı arıyor olsaydık biz neyi bulmalıydık? Şıklarda kapitülasyonlarla, dış borçlarla ya da duyun umumiye ile ilgili maddeleri aramalıydık. Cevabımız A seçeneği olacak. Bu kararla Türkiye'nin amaçlarından hangilerine ulaşmaya çalıştığı söylenebilir. Azınlıklara Ayrıcalıklı hale getirmek Türkiye'nin amacıymış güya. Şıkları okuyunca zaten direkt sırıtıyor arkadaşlar. Buna hemen bir çarpı koydum. Bizim böyle bir amacımız yok. Toplumsal kaynaşmayı sağlamak vardır. İç işlerimize karışılmasını önlemek vardır. Metne baktığınızda azınlıklar Osmanlı'dan kalan bir sorundu arkadaşlar. Biz ne dedik? Ee, Osmanlı hükümetinde tanınan ayrıcalıkları tümüyle ortadan kaldırılacak ve tüm azınlıklar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sayılacaktır. Herhangi bir ayrıcalık ya da imtiyaz sahibi olmayacaklardır. Yani azınlıkları ayrıcalıklı hale getirmek gibi bir gayemiz yoktur. Bir olan öncülleri elediğinizde cevap laps diye karşınıza çıkıyor. İnanır mısınız? Evet, ikinci sorumuzdan sonra üçüncü sorumuza göz kırpıyoruz. Şöyle sığdırdık alanımıza. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Tarihçi Arnold Toynbee, Türk Misak-ı Milli, ee, Türkiye, Türkiye heyeti Misak-ı Milliye ile belirlenmiş olan toprakları, e, olan toprak konuları, kapitülasyonlar, borçlar ve diğer milli çıkarlar konularında bir adım bile geri atmamışlardır diyor. Bir adım bile geri atmamışlardır diyor. Sonra devam ediyor. Her konudaki milliyetçi istekleri Lozan'da İtilaf Devletleri tarafından kabul edilmiş diyor. Dünya tarihinde eşi benzeri olmayan bir olayla karşılaşılmış, yenilmiş, parçalanmış bir ulus harabe içinden ayağa kalkmış ve dünyanın en iyi uluslarıyla eşit şartlar içerisinde karşı karşıya gelmiş ve çıkarlarını ya da isteklerini onlara kabul ettirecek anlaşmalar imzalatmış. Arkadaşlar buna göre hangisine ulaşılamaz? Türk Devleti Misak-ı Milli'de belirlenen bütün amaçlarına ulaşmış olsaydı Hatay bizde olurdu Lozan'a göre, Musul bizde olurdu, Batum bizde olurdu. Boğazlar komisyon tarafından yönetilmezdi. Dolayısıyla Misak-ı Milli'ye büyük ölçüde ulaştık ama tamamen ulaşmadık. Arkadaşlar İtilaf Devletleri bizi tanıdı, ulaşabiliriz. Lozan'da kararlı bir tavır sergiledik, ulaşabiliriz. Uluslararası eşitlik ilkesine göre davrandık, ulaşabiliriz. Ama Misak-ı Milli'nin tamamına ulaştık dersek vallahi yalan olur. Ulaşamadık oraya. Evet, dördüncü sorumuzdayız sevgili arkadaşlar. Diyor ki bu maddeye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Lozan Anlaşmanızda, Anlaşması'nda ülkemizde yaşayan gayrimüslimler Türk vatandaşı olarak kabul edilmiş. Sovyet, Rusya, Bulgaristan sadece boğazlarla ilgili konularda görüşmelere katılmış. Yunanistan savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı Türkiye'ye vermiş. Bir de Bosnaköy diye bir istasyon vardı. Orayı da aldık arkadaşlar. Peki buna göre ülkemizde milli hakimiyet anlayışı kuvvetlenmiştir cümlesinin burada Lozan kararlarıyla hiçbir alakası yoktur. Çünkü bu iç yönetimle ilgili bir karardır. Zira e, milli hakimiyet anlayışı eşittir demokrasidir, milli egemenliktir. Şu o demokrasi, yani ulusal egemenlik ya da milli egemenlikle ilgilidir. Arkadaşım, hakimiyetin millete ait olduğu yönetim şekli bizim Lozan'da konuştuğumuz konulardan biri değildir asla. Mesela birçok ulusu ilgilendiren maddeler yer almış. Bulgaristan, Sovyet Rusya, Yunanistan vesaire. Yunanistan savaşın sorumluluğunu kabul etmiş, tazminat ödeyerek. Vatandaşlar arasında eşitlik sağlanmaya çalışılmış arkadaşlar. Gayrimüslimleri Türk vatandaşı olarak saymışız. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçtik.
Uzunca bir soru ama korkmuyorsun. Neden? Kopyası boldur bu soruların diyoruz hep. İsmet Paşa'nın bu sözleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İtilaf devletleri adına da İngiltere temsilcisi Lord Curzon konuşma yaptıktan sonra İsmet Paşa, ben de taraflardan birini temsil ettiğim için konuşma yapma hakkına sahibim demiştir. Konferans dili olarak İtilaf devletleri İngilizce ve Fransızca konuşulmasına karar vermesine rağmen İsmet Paşa Türkçe'de konuşulacak demiştir. Görüşmeler sırasında Mondros'u hatırlatan Curzon'a karşı İsmet Paşa'nın cevabı net ve kısa olmuştur. Ben buraya Mondros'tan değil Mudanya'dan geldim efendi demiştir. Buna göre hangisine ulaşılamaz arkadaşlar? Baktığımız zaman Türk halkının haklarını savunma konusunda kararlı bir davranış sergilemiş İsmet İnönü, doğrudur. Türkiye konferansa galip devlet olarak katıldığını vurguluyor. Mudanya'dan geldim diyerek. Mondros'tan geldik deseydik yenilginin üstüne geldik derdik değil mi? Konferansta eşit şartlar sağlanmaya çalışılmıştır, doğrudur. Ama tam bağımsızlık ilkesine aykırı hareketler yapılmıştır diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bahsedilen gelişmelerin tamamı Türklerin eşit şartlarda ve tam bağımsızlık ilkesine göre e, kararlar aldırmaya çalıştığını gösteriyor. Ve son sorumuzdayız. Son sorumuzdayız. Limitleri son kez zorlayalım. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Verilen bilgiler Güney cephesinde beklemediği bir direnişle karşılaşan, e, sonuç alamayan Fransa Anadolu'dan hemen çekilmemiş. Yunanistan'ın Batı cephesinde başarılı olmasını beklemiş. Ancak bir ve ikinci İnönü Savaşlarından sonra arkadaşlar Anadolu'dan çekilme kararı almış. Eskişehir Kütahya'da Yunanlar kazanınca bir durmuş. Sonra Sakarya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Fransa ümitleri tükenmiş ve kendisi talep ederek yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması'nı yapmış. Anlaşmaya göre Fransa Anadolu'daki işgal ettiği yerlerin çoğunu boşaltmış. Hatay ve İskenderun arkadaşlar Fransa himayesindeki Suriye'ye bırakılmış. Peki buna göre hangisine ulaşılamaz? Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Ulaşabiliriz. İşaretlemeyelim. Şöyle üstünü çizelim. Ulaşılamaz arıyoruz çünkü. Ulaşırız buna. Sakarya Zaferi ile milli mücadele sona ermiştir. Defalet, defalarca aynı vurguyu yaptık size. Bir daha yapıyoruz. Sakarya Savaşı Batı cephesinde kazanılan bir savaştır. Batı cephesini bitiren bir savaş değildir. Ankara Antlaşması ile Güney cephesi kapanmıştır. Doğrudur. Fransızlar çıkarlarına göre davranmıştır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ama Sakarya Savaşı'yla Batı cephesi kapandı diyemeyiz. Sevgili gençler, bilgiyi kavra kısmımızda Sakarya Meydan Savaşı, Büyük Taarruz ve Mudanya Mütarekesi süreçlerini ve bu süreçte yaşananların milli sanat ve edebiyatımıza yansımalarını incelemeye devam edeceğiz. Vakit kaybetmiyoruz, hemen bilgileri kavruyoruz. Zengin bir görsel var karşımızda. Tablolar var, şiirler var, efendime söyleyeyim türküler var, yazılmış kitaplar, nutuklar, hikayeler var arkadaşlar. Şimdi bu görsellere göre sorularımızı cevaplayalım. Verilen görsellerin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuyor tabii ki. Verilen görsellerin ortak yönü nedir diyor. Açık uçlu olarak buraya uzun uzun yazabiliriz. Ama ortak nokta şudur arkadaşlarım. Milli mücadelenin milli mücadelenin yansımalarının sanat ve kültüre etkilerini görüyoruz. Yani aslında milli mücadeleyi konu alan sanat eserlerini görüyoruz arkadaşlar. Peki verilen resimler hangi alanlarla ilgilidir? Şöyle bir baktım. Heykel, gravür, kabartma var. Heykel sanatı var. Çizilmiş tablolar var. Resim sanatı var. Yazılmış türküler var. Müzik sanatı var. Arkadaşlar romanlar var, hikayeler var, edebiyatla ilgili. Değil mi? Hatıralar, anılar ve nutuklar da var. Bu da edebiyatla ilgili. Peki milli mücadele hangi alanlara yansımıştır arkadaşlar? Kültür ve sanat dünyamıza derin izler bırakmıştır. Kültür ve sanat alanlarına yansımıştır. Zaten bir milletin kahramanlıklarını konu alan edebiyat ve sanat eserleri arkadaşlar büyük ve bolca olmalıdır ki Mustafa Kemal bu konuyla ilgili şöyle diyor. Sanat damarlarından biri kopan millet yaşamayla ilgili becerilerini azaltan milletler arasındadır, değil mi arkadaşlar? Sanatla bağını koparmış bir milletin hayat damarlarından da biri kopmuştur diyor Mustafa Kemal. Evet, alttaki görselimizde arkadaşlar ne diyor? Milli mücadelede halkın sergilediği hangi duyguların sanata yansıdığını yazınız diyor. Yine açık uçlu. Bakın yandaki resimde de Mustafa Kemal oturarak resmedilmiş. Karşısında eğilerek ona kılıcını sunan adam da Yunan başkomutanı arkadaşlar Trikopis olsa gerek. Evet sevgili dostlar, milletimizin, Anadolu halkının hangi duygularla hareket ettiğini söylerken önce bağımsızlığı, sonra milliyetçilik duygusunu, e tabii ki bu ikisinin arkadaşlar toplamları arasında ne var? Vatan ve bayrak severlik var. Vatan ve bayrak sevgisi var, değil mi? Peki cesaret, fedakarlık, milletin taşıdığı duygular arasında yardımlaşma ve dayanışma da tabii ki mevcut. Tekalifi milliye emirlerine arkadaşlar can siperhane sarılan ve katılan Türk halkı tabii ki fedakarlık, yardımlaşma ve dayanışma duygularını da taşımıştır diyoruz ve hemen test sorularımızla yola devam ediyoruz. Biraz büyütebiliriz, okunaklı olsun sizler için. Sorumuz geldi. Ne diyor arkadaşlar? Milli mücadele döneminde birçok yazarın eserlerine konu olduğunu söylüyor. Milli mücadelenin hangi alana yansıması beklenmez? Milli mücadelenin hangi alana yansıması beklenmez? Bak, birçok yazarın eserine konu olmuş. Yazarların ortaya koyduğu eserler edebiyat eserleridir arkadaşlar. Peki yazarın eserine konu olduğu gibi ressamların tablolarına da konu olmuştur. Heykeltıraşların Atatürk heykelleri. Efendim başkomutanlık ee, Mustafa Kemal'i resmeden ya da ne diyelim cismeden heykeller çizdiklerini biliyoruz. Ancak mimariye yansımasından bahs edilmiyor arkadaşlar sanat alanında. Peki milli mücadeleyi eserlerine konu yapan şair ve yazarların hangi duyguları yansıttıkları söylenemez. Arkadaşlar bağımsızlık, milli mücadele ve özgürlük vardır ama esaret zaten karşı çıkılan bir durumdur. Karşı çıkılan bir durumdur ya da bir duygudur. Pasiflik, esaret bizim asla kabul etmediğimiz bir haldir. Bu yüzden zaten milli mücadeleyi yaptık. Peki milli mücadelenin sanata yansıyan özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Sanata yansıyan. Arkadaşlar milli egemenlik siyasi bir durumdur. Yönetimle ilgilidir. Siyasi bir durumdur. Yönetimle ilgilidir. Burada meclisin açılması, cumhuriyetin ilanı, siyasi partilerin kurulması vesaire. Hepsi konuşulabilir. Ama sanata yansımasında çizilen resimlerde Anadolu halkının fedakarlıkları, meşhur, meşhur bir tablomuz vardır mesela. Cumhuriyeti biz böyle kazandık yazar değil mi? Birlik ve beraberlik duygusu, vatanseverlik, bunların hepsi işlenir. Mesela Çanakkale anıtlarının orada yazan bir şey var. Zemine yazılmış bir yazı var. Ne diyor? Dur yolcu diyor. Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir diyor. Evet arkadaşlar. Altıncı sorumuz görselli. Yakup Kadri'yi, Halide Edip'i ve Tarık Buğra'yı görüyoruz. Verilen eserler milli mücadelenin arkadaşlar, milli mücadelenin hangi alandaki yansımalarına örnek gösterilebilir? Bunların üçü de çok güzide yazarlarımız arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun milli mücadeleyi konu alan Yaban. Aynı zamanda Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun arkadaşlar birçok başka romanı da var. Halide Edip zaten milli mücadele yazan ilk edebiyatçılarımızdan. Türk'ün Ateşle İmtihanı, Ateşten Gömlek gibi eserleriyle milli mücadeleye ses vermiştir. Arkadaşlar Tarık Buğra'nın birçok eseri vardır. Küçük Ağa bunlardan bir tanesidir. Milli mücadeleyi bolca konu alan edebiyat eserleri veren kişilerdir bunlar. Peki geldik dostlar yedinci sorumuza. Milli mücadele ile ilgili yazılan yazılar, şiirler, romanlar, hikayeler milli mücadelenin hangi alana yansımasıdır? Tabii ki arkadaşlar şiirler, romanlar, hikayeler bunların hepsi edebiyat türleridir ve sanatın edebiyat alanına yansımalarını gösterir. Sanat aslında burada kullanılmasa daha iyi olur çünkü genel bir tabirdir. Çünkü edebiyat da bir sanattır arkadaşlar. Söz sanatıdır. Mimari de bir sanattır, heykel de bir sanattır, resim de, müzik de bir sanattır değil mi? Peki çizilen resimler ve yapılan heykeller milli mücadelenin hangi alanına etkisini gösterir? Bak çizilen resimler ve yapılan heykeller hangi alana etkiyi gösterir arkadaşlar? Sanat alanındaki etkiyi gösterir. Şimdi sanat dediğimizde sinemada bir sanat değil mi? Dolayısıyla bunların daha kapsamlı e, hallerini düşünebiliriz.
Peki milli mücadelenin, milli mücadelenin edebiyat ve sanat eserlerine yansımalarında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar hangisi yer almaz? Peki halkın siyasi anlayışı, bakın biraz önce buna benzer bir soru çözdük. Milli egemenlik yansımaz dedik. Toplumun sosyal yapısı anlatılıyor. Fakirliğimizi e, vurgulayan eserler, edebiyat eserleri var. O dönemdeki zor şartları anlatan eserler var. Toplumun sosyal yapısından kasıt toplumun efendim hem e, gelişmişlik, kültür düzeyini hem de toplumun mezhepsel olarak ya da dinsel olarak unsurlarını anlatır. Halkın kültürel yaşantısını arkadaşlar ve ekonomik e, işgallerin ekonomiye etkisini anlatır. Ama siyasi anlayışı anlatmaz sanat eserleri. Aşağıdaki eserlerden hangisi milli mücadele döneminden sonra yazılmıştır? Hangisi milli mücadele döneminden sonra yazılmıştır? Arkadaşlar Yaban Yakup Kadri tarafından milli mücadele yıllarında yazılmıştır. Türk'ün Ateşle İmtihanı yine aynı şekilde arkadaşlar e, Halide Edip tarafından milli mücadele yıllarında yazılmıştır. Ateşten Gömlek de yine Halide Edip tarafından yazılmıştır. Ama Küçük Ağa arkadaşlar e, milli mücadele yıllarından sonra yanılmıyorsam otuzlu yıllarda olması lazım. Tarık Buğra tarafından kaleme alınmış bir eserdir. Evet, bilgiyi kavradık sevgili arkadaşım. Şimdi anladığımızı uygulayacağız. Bakalım bilgiyi ne düzeyde kavramışız. Anladığını uygula testimizin ilk sorusuyla başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Soru bize der ki, hemen şuradan ekrandan okuyayım. Buna göre aşağıda verilen eserlerin ortak özelliği hangisidir diyor. Milli mücadeleyi anlatan eserler Fa, e, Halide Edip, Fazıl Hüsnü Dağlarca, İbrahim Çallı arkadaşlar. E, şöyle bir baktık. Efendim, verilecek cevap aslında gayet basit olacak. Çünkü Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı bir şiir arkadaşlar. E, Ateşten Gömlek bir roman arkadaşlar. İbrahim Çallı'nın tablosu biliyorsunuz Zeybekler Kurtuluş Savaşı'nda tablosu bir resim eseri. Dolayısıyla ortak özellik nedir? Yazar ve ressamlara etkisini gösterir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Edebiyat diyemeyiz sadece, şiir diyemeyiz sadece, sanat eserlerine yansıması da diyebiliriz aslında. Ama sanatın genelinden de bahsetmiyor burada. Yani sinemadan, tiyatrodan da bahsetmiyor. Dolayısıyla e, yazar ve ressamlarına etkisinden bahsediyor diyoruz. Ve bir tabloyla daha karşı karşıyayız. Tablo yine neyi gösteriyor? Kuvayi Milliye'nin ya da Anadolu Hareketi'nin milli mücadele olan desteğini gösteriyor arkadaşlar. Hangisine ulaşılamaz diyor. Milli mücadele kadın erkek topyekün düşmanla mücadele edilmiştir, ulaşılır. Türk milleti birlik beraberlik duygusuyla hareket etmiştir, ulaşılır. Milli mücadelede arkadaşlar cephedekiler kadar cephe gerisindekiler de önemli rol oynamıştır, ulaşılır. Kanılarla taşınan silahları, yalın ayak başı açık Türk kadınlarının fedakarlıklarını gösteriyor bu tablo bize. Ama milli mücadele sadece kadınlar sayesinde kazanılmıştır diyemeyiz arkadaşlar. Tabii ki kadın erkek topyekün bir Birliktelikle kazanılmıştır Kurtuluş Savaşımız. Üçüncü sorumuza baktık. Verilen görsel ve bilgilerden hareketle hangisi söylenemez? Milli mücadele yıllarında arkadaşlar milli mücadele anlatan roman, hikaye, şiir, resim, heykel, tiyatro ve sinema alanında yüzlerce eser oluşturulmuş. Türk milletinin milli mücadele sırasında gösterdiği vatan sevgisi, birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma, bağımsızlık gibi duyguları böylece ölümsüzleştirilmiş. Peki Türk milletinin milli mücadele sırasında gösterdiği duyguları yansıtır mı bu eserler? Yansıtır. Arkadaşlar milli mücadele birçok alana yansımış mıdır? Evet, yansımıştır. Milli mücadele birçok sanatçımıza ilham kaynağı olmuş mudur? Hem de nasıl? Peki milli mücadeleyi sadece resim alanında yapılan çalışmalar anlatmış mıdır? Hayır. Ben size önceki soru çözümlerinde ne dedim? Sadece, kesinlikle, bilmem ne bu ifadeleri gördün mü dur abi. Tamam, elektrik çarpmış gibi bir dur. Zira o tip ifadeler sıkıntılı ifadelerdir. Genelde ulaşılamaz soruların cevabı da bu ifadelerin yer aldığı şıklar olur. Çünkü e, mesela sadece bu bilgiye göre hangisine ulaşılamaz? Adam diyor ki işte milli mücadele sadece cephe savaşlarıyla kazanmıştır. Hayır, diplomatik mücadele dönemi de var, değil mi? Gibi. Peki dördüncü soruya geçtik arkadaşım. Dördüncü soru der ki e, verilen eserler dikkate alındığında milli mücadelede hangi alanda yansımalardan söz edilemez? Hangi alanda yansımalardan söz edilemez? Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Cahit Külebi'nin bir eseri. Tek Adam Şevket Süreyya Aydemir'in. Yanda bir Atatürk tablosu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir resim. Ama mimari bir eser görmüyorsunuz burada, değil mi? Sanat var, heykel var, edebiyat var ama mimariye yansıması söz konusu değil. Buradaki bilgilere göre. Hemen diğer soruma geçtim. Verilen bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Verilen bilgiden hareketle neymiş bilgi? Hem savaş döneminde hem savaştan sonra sanat, edebiyat e, alanlarına yansımış, eserlerine yansımış. Ressamlar, ressamlar, efendim yazarlar, şairler ve gazeteciler milli mücadele anlayışını halka ulaştırmaya çalışmış, gelecek kuşaklara aktarmaya çalışmış. Şöyle bir baktık, bütün eserler sadece milli mücadele döneminde mi yazılmıştır? Hayır arkadaşlar. yirmi beşten sonra, otuzdan sonra, kırktan sonra, elliden sonra, altmıştan, iki binden sonra yazılan bir sürü eser var. Mesela yakın dönemimizde çok iz bırakan romanlardan bir tanesidir. Şu Çılgın Türkler. Rahmetli Turgut Özakman'ın yazdığı bir eser arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımız zaman iki binli yıllarda piyasaya çıkmış bir kitaptan bahsediyoruz. Ama milli mücadele dönemini inanılmaz bir ruhla anlatıyor. Aynı şekilde Atatürk ile ilgili yazılmış kitaplar var. Tamam mı? Birçok gazetecinin, birçok yazarın hali hazırda kaleme aldığı kitaplar var. Yani hepsi sadece milli mücadele döneminde yazılmıştır diyemeyiz arkadaşlar. A, B, C seçenekleri gayet makul seçeneklerdir. Tarih bilinci, gelecek anlayışı, bağımsızlık duygusunun gelişmesi, bunların hepsi bu eserlerle sağlanmıştır. Peki verilen eserler milli mücadelenin hangi alandaki yansımalarına örnektir arkadaşlar? Üç Şehitler Destanı bir şiirdi. Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı bir şiirdir. Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndası, o da bir şiirdir arkadaşlar. Bunlar şiir alanına yansımaları ifade eder. Peki yediye geçtik arkadaşlar.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi milli mücadele dönemini anlatan eserlerden biri değildir? Arkadaşlar buna göre aşağıdakilerden hangisi milli mücadele dönemini anlatan eserlerden biri değildir diyor arkadaşlar. Mustafa Kemal'in kaleme aldığı Zabit ve Kumandan ile Hasbihal eseri Balkan Savaşları öncesi, Balkan Harbi öncesi askeri bir talim kitabıdır arkadaşlar. Askeri talim kitabı ya da askeri bir eserdir. Dikkat et, Balkan Harbi öncesi yazılmış bir askeri eserdir. Yani milli mücadele dönemini konu almaz. Arkadaşlar Tarık Buğra'nın Küçük Ağası, Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı tabii ki tabii ki milli mücadele dönemini konu alan eserlerdir diyoruz ve aşağıdakilerden hangisi milli mücadele dönemini anlatan eserler arasında gösterilemez diye bir soruyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacak. Zira Vatan yahut Silistre adlı eser Kırım Harbi sonrası yaşananları anlatır. Hatta anlatan tiyatro eseridir diyelim. Sanat dünyamızda da arkadaşlar sahnelenen ilk tiyatro eseri olarak geçer. Bu eserin yazıldığı yıllar bin sekiz yüz yetmişli yıllardır arkadaşlar. Ama eserin konu aldığı dönem bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı sonrasında Silistre coğrafyasından göç ettirilen arkadaşlar muhacir durumuna düşürülen Türklerin vaziyetini anlatır. Ama Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı eseri, Yakup Kadri'nin Yaban adlı eseri, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı, bunların üçü de arkadaşlar milli mücadele dönemini konu alan eserlerdir. <coughs> Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kemal Tahir verilen, pardon Kemal Tahir, Hikmet Onat, Mustafa Kemal Atatürk. Verilen eserlerin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bir kere Yorgun Savaşçı Kemal Tahir'in e, milli mücadeleyi anlattığı eserlerinden biridir. Hikmet Onat'ın Siperde Mektup Okuyan Askerler adlı eseri arkadaşlar, görsel eseri yine milli mücadele dönemini konu alır. Atatürk'ün Nutuk adlı eseri zaten baştan sona on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da bin dokuz yüz yirmi yediye kadar olan Cumhuriyet yıllarını da içeren bir e, hatırat eseridir arkadaşlar. Dolayısıyla bunların üçünün de ortak noktası nedir? Milli mücadele dönemini yansıtmalarıdır. Evrensel özelliğe sahip olmaları, edebiyat yönü olmaları, aynı dönemde yazılmaları diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü her birinin yazıldığı dönem birbirinden, yapıldığı dönem birbirinden farklı.
onuncu sorudayız. Hangisi bu eserler arasında yer almaz? Arkadaşlar yer almayan eserimiz Turgut Özakman'ın eseri. Çünkü o eserlerini bin dokuz yüz seksenden sonra vermeye, bin dokuz yüz yetmişten sonra vermeye başladı. Çünkü bize ne diyor? Bakın, milli mücadeleyi destekleyen, milli mücadele içerisinde yer alan vatansever şair ve yazarlar gazetelerde Anadolu Hareketi'nin sesini, sözünü duyuran yazılarıyla Türk milletine güç verdiler. Yani o dönemde, o dönemin eserleri arasında kim yok? Turgut Özakman yok arkadaşlar. Turgut Özakman yüzyılın sonlarına doğru, yani bin dokuz yüz yanılmıyorsam yetmişlerden sonra eserlerini vermeye başladı. Uzunca bir gazetecilik ve edebiyat yazın hayatı oldu. O yüzden sorumuzun cevabı Turgut Özakman. Halide Edip Adıvar'ın e, Anadolu Ajansı'nın kuruluşundan itibaren milli mücadeleye yer aldığını biliyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy'un milletvekilliğinden tutun da arkadaşlar hatipliğe kadar, İstiklal Marşı'nın yazarlığına kadar birçok hizmetinin olduğunu biliyoruz. Falih Rıfkı Atay'ın arkadaşlar Çankaya, Babanız Atatürk gibi eserlerle milli mücadele dönemini anlattığını, aynı zamanda da arkadaşlar dönemin basın yayın faaliyetleri içerisinde aktif rol oynadığında ne yapıyoruz? Biliyoruz. Dedikten sonra saatime şöyle bir göz attım. Bugünlük bu kadar yeter diyoruz. Bu video ile birlikte arkadaşlar neyi tamamlıyoruz? Anladığını uygula kısmını tamamlıyoruz. Bilgiyi kavradık, anladığımızı uyguladık. Hangi konuyla ilgili? Milli mücadelede arkadaşlar, milli mücadelenin sanat ve edebiyata yansımalarıyla ilgili kavramlarımızı oluşturduk. Önümüzdeki ders ne yapacağız? Bu bölümle ilgili analitik düşüneceğiz ve sonra limitleri zorlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da artık çağdaşlaşan Türkiye'ye doğru geçeceğiz arkadaşlar. Kitabımızın sonuna doğru gelirken netlerinizin de arttığını fark edeceksiniz. Hiperde kalın. Hakan Hoca'dan sevgiler ve selamlar.